Herkese merhabalar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Biz ailecek bayram tatilini kamp yapmaya karar verdik. Şimdi hazırlandık. Bütün eşyalarımızı arabaya indirdik. Her şey aşağıda. Vlogumu burada başlatıyorum. İnşallah siz de eğlenirsiniz izlerken. 2 günlük bir vlog olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.
Arı diyor, git koş.
Ne olmuş?
Arı arı. <laughs> Arı girdi diye. Poz vermek ister misin?
Gel. Bir hatıra fotoğrafı çekelim de. Ne oldu abla?
Fatma teyze diye bağırıyor ya.
<laughs> Yavrum ya.
Hep sen koruyorsun. Aha baksana arıya Fatma.
Aa, o az önce vardı. Sevime dedim bak eşe kadar arı var, dikkat et diye.
Suya geliyor. Hadi hadi.
Abi çaydanlığı koy.
Hadi gidiyoruz.
Ben zaten bunu Ercan abinin kolu için getirmiştim. Adam dedim rahat rahat sürsün arabayı dedim.
Yalana bak yalana. Benim kolum için gelmiş. Bunu ben koydum buraya. Poşete koymuştunuz.
Hı? Aa, evet. Evet. Bu sefer yakaladım.
Bu mangal kulübü yapılmış. Şöyle diziyorlar bunları.
Su burada.
Odunları almışlar.
Su.
Daha bunları götürememişler yakmaya.
Bunları hepsi bir yere mi ait?
Tabii bu hepsini ortak topluyorlar.
Milli Parkı hepsi.
Bir yere değildir belki ama son bunların hepsi birinindir yani. O az önceki gibi şey yapacaklar. Ocak yapacaklar.
Bir de sırayla dizmişler. Bakın bu tarafta da var.
Baksana bu tarafta da var.
Ne kadar uğraşmışlardır bunlar şey yapmak için.
Tabii. Ama hepsi yaş bak genç odun. Hiçbirisi böyle büyük kalın ağaç değil.
Yazık ediyorlar ya.
Yazık yani.
Ama yine de ağaçlar bitmemiş. Şu yeşilliğe bak. Hala ağaç var.
Hala bak o toplanmağa bak.
Duydun mu? Ne oluyor orada?
Seni çektik. İfşa yapacağız. Genç ağaçları toplamışsın.
10 dakikamız kaldı. Yaşasın. <laughs> Sesim uçuyor.
Şöyle bakalım mı?
Şey mi?
Akşamüstü kimse kalmaz ama burada.
Yani çoğu günü birlik gelmiştir bunlar.
Çekemiyorum. Ha şuradan da çek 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 ha. Çekemiyorum artık.
Şuraya koyacağım.
Kuma. Kuma buraya koyacağız.
Tamam, çadırı kuralım.
Aç sandalyeleri oraya bak.
Aşkım şeyi var. Bunların şeyi var mı sende? Koy çantana. Orada çocuk var.
Var şurada aşağı kafası. Sanki şey bekle uyuyacak.
Yüzünü çekmiyorum, sakin ol. <laughs> Ya çeksem ne olur?
Olmazsın.
Hepimiz hatıra işte, anı biriktiriyoruz. Ne güzel gelmişiz şöyle denize.
O şey. Hadi ver bakalım.
Demirleri bulmuşum ben.
Biraz açık alan alalım. Çekince açılacak. Şöyle kanatlarından da açacağız. Sen de orayı aç. Evet abi, aç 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 aç. Evet. Çıtlaması lazım. Heh.
Demirler orada mı? Şöyle oradan şimdi orada öbür arkasını koyalım.
Çevirelim.
Evet.
Biraz öne doğru alalım isterseniz çünkü altta dikenler var bu tarafta.
Diken sıkıntı etmez. Hızlı kurun değil mi?
Bu otomatik kurulumlar böyle oluyor.
Şeyi toprağa yapmak lazım. Demirleri var da. Ne kadarmış demirleri bakalım.
3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var.
Yani her köşe için iki tane galiba.
Ne tutacak ki bu?
Şöyle
Ya, çeker atar mı?
toprağa göre yapmışlar.
Toprağa göre yapmışlar.
Tamam, biz malzemeleri...
İpi de al istersen.
Olan yer olması lazım. Bir tanesi de şeye takmadım ben. Poşetlere takmadım. Abi bunlar çıktılar zaten.
Taş lazım bence.
Al Fatma.
Her köşeye bir tane koysanız. Ver aşkım.
Şey nerede?
Ha, arkada. Full HD yapıyorum size. Hayatımda böyle yakışıklı görmedim.
Ben Suriye.
<laughs> Evi mi getirdiniz be? <laughs>
Bence bu çadır 6 kişilik fazla. Bizim 10 kişilik çadıra benziyor.
İşte. Aklıma geldi. Yok, iş kalmaz ya.
Çok yaşa.
Lazım.
Böyle gölge.
Şu an
Kankacığım. Al bak.
Nereye bağlıyor?
Birini şuraya, birini arabana sıkıştır abi kapağın birine. Şöyle.
Sen öyle çekiyorsun, ben çıkacağım oturunca.
Hani gölge olsun. Amacımız şu tarafta biraz fazla gölge olsun. Hoppa.
Çek.
Kapat abi sen kapağı. Kapat.
Nerede?
Tamam.
Öyle yapacak yerine iki kapıya da yapsan daha mantıklı geliyor.
Makas yok mu kankacığım?
Arabaya geçeceğiz bak.
Bıçak var ama nerede bilmiyorum.
Hayır hayır. Bağla bir dakika.
Geniş mi?
Bence sen bu köşeyi abi oraya sıkıştır.
Bir saniye az arabayı düz şöyle aşağıya doğru alayım ben.
Aa çok iyi.
Az. Tamam. Onu ön kapıya. Elini çek. Camdan, ya alttan al, camdan tut. Heh.
Elini çek içeriden. Heh. Evet, harika oldu.
Orayı da o başa şey, bir taraf.
Tamam, bir saniye.
Çubuğu dikeyim mi abi?
Bir dakika Doğukan. Bunu nereye şey yapalım? Onu oraya bağlarız. Tamam. Çubuğa gerek kalmadı herhalde.
Kim arıyor?
Bir dakika ben size bir bıçak bulayım önce.
Ha?
Çok
Bu ne lan? Bilmiyorum, üzerinde bir şey var da bot mu? Bot galiba.
çok uçuyor bu ya.
Normal. Arası. İki resim arasındaki 7 farklı bu.
Ne oldu?
Ne oldu?
Siyah olmuş. Ay. Tabii şuraya yapana kadar bir de yanlış yapmış.
Sen yanlış ölçtün.
Abi bunlar ne?
O da
Bunları bir yerlere bağlamak
Ya
çadırın şeyinden çıkıyor.
için değil mi?
perdesi merdesi var, kapısı mapısı var.
Hayır onlar bağlan.
Karnım gurulduyor acıktım. <laughs>
Bu onları sabitlemek için.
Nasıl sabitliyorsun?
Okuyayım abi özelliklerini hemen bir saniye.
Kağıdı vardı bir tane, ben şeye koydum.
Bir saniye hemen bakıyorum abi, bir saniye. O iş bende.
Şuraya biraz kaz bakalım Mustafa, şuraya. Tam şuraya.
Ya çocuk kaza kaza bir hal oldu ya.
Şuraya şuraya.
Sanki cezaevinde tünel kazıyor.
Şimdilik kamp alanımızı bu şekilde ayarladık. Tabii daha tam anlamıyla yerleşmedik. Şimdi bazı eksiklerimiz vardı. Onları da halledelim. Yerleştiğimizde tekrar çekerim. Biz çadırımızı yeni aldık. Geçen sene 10 kişilik bir çadırımız vardı. Onu Trendyol'dan sipariş vermiştik ama geçen sene dedim, 3 sene önce pardon. Bu sene ProForce'un 6 kişilik çadırını aldık. Bunu ilk defa kullanacağız. Otomatik 6 kişilik bir çadır. Şimdilik böyle ayarladık. Böyle bir tane de çarşafı gölgelik yaptık. Bir tane şemsiyemiz var ama yetmez diye. Bir de çarşaf böyle gölgelendirdik. Şöyle manzaramızda. Biz kalabalıktan biraz uzak olalım istedik. Çok fazla sahile yakın olsun istemedik. Çok yoğun, çok kalabalık. Bu taraf biraz sakin hala hatta.
Vallahi şu sandalye en son da nereye attılar?
Teyze güneş kremi.
Arabada. Hemen ön koltukta.
Bir kalsın da. Cam açık ya.
Üf, bıktım sizden ya.
Kızım.
Çağımız var.
Kelek mi demiştin? Hadi bakalım.
Kolun üstünde kesiyor da dikkat et.
Hadi bakalım. Bismillah.
Bence güzel.
İkiye bölme Fatma. Ne yap biliyor musun?
Bir dakika.
Çok geç böldü bile.
Ay ikiye bölme. Şeyden kes.
Tam buradan keseceğim işte.
Ne yapıyorsun sen? Kum var.
Eline dikkat et.
Üstünde kum var. Önce bir kumu çek.
Ne aşkım?
Burada yaptım ya ben bunu. Ondan sonra işte salladım onu ben.
Bakıyorum.
<laughs> Oo, çok güzel.
Bir saniye.
Kadın testi.
Bıçağa dikkat et.
Maşallah.
Baktın olur mu ya?
Maşallah. Vallahi iyi seçmişsin. Hemen geliyor hayatım senin karpuzun.
Bu şurası kırık diye sallanmıyor. Ben bunu böyle yaptım. Burası kırık diye böyle yaptım.
Güneşli
Karnımız acıktı ya. Hadi gidelim.
Karnımız da acıktı. Bir yandan yemeğimiz de pişiyor. Akşam yemeğimiz. Şöyle güzel bir manzaramız da var. Ama insanlar o kadar pis ki şuralarda çöp bırakmışlar. Sanki seneye bir daha gelmeyecek gibi. Yani yazık. Yazık gerçekten. Şöyle gün batımına eşliğinde biz de akşam yemeğimizi hazırlıyoruz.
Sarı leblebi ne alaka ya?
Sevimcim seviyor.
Allah.
<laughs> Gülme ya.
Bakma bana ya.
<laughs> Ne gülüyor ya? Bana bakınca gülesi geliyor ya. Şey yap Fatma, istiyorsan şu şeyi Sevim'e verseydin.
Neyi?
Peki üstüne falan almak isterse.
Var ki orada.
Üşüyor musun Sevim?
Yo, sıcak.
Tamam, üşüyorsan söyle, senin şeyini sereyim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomuzu izlerken eğlenirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.